Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim cevizli kuru üzümlü kurabiye tarifi. Tereyağımı kabıma alıyorum. Yumurta, pudra şekeri ve sıvı yağ. Karıştırıyorum bütün malzemelerimi. Tereyağım oda sıcaklığında. Kurabiyemin hamurun kıvamı şekilde gayet güzel oldu. Kurabiye hamurumu hazırladığım kıvamı şekilde yumuşak bir hamur. dört su bardağı artı iki yemek kaşığı un ilavesi yaptım. Kurabiyeleri tepsiye aldım. Toplam bir buçuk tepsi kurabiye çıktı. Vermiş olduğum ölçüden. Ve üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Fırınımı yüz seksen derecede ısıttım ve kurabiyelerim fırına gitmek için hazır. Kurabiyelerim pişti. Görünüşü şu şekilde çok güzel olmuş. Kuru üzümün yerine arkadaşlar kuş üzümü de katabilirsiniz. Deneyeceklere kolay gelsin.